Hiçbir şey göründüğü gibi değil, değil mi Ramiz abi? Eyşan lafı açılınca kafası karıştı Ezel'in. Kağıt oynayamadı. Belki o bile farkında değil ama hala seviyor Eyşan'ı. Bunlar senin hakkın. O da senin. Biz bu gece senin sayende kazandık. Soruma hala cevap vermedin Eyşan. Niye geldin bu gece buraya? O yüzüğü tekrar parmağında görmek için mi?
Erkekler. Sevmek güzel, hoş ama bir kadın için yetmez. Birini elde etmek için elinizi kirleteceksiniz. Savaşacaksınız. O sizden nefret ettiğini söyleyecek ama siz vazgeçmeyeceksiniz. Kazanacaksınız. Cengiz bileğinin hakkıyla kazandı. Şimdi yüzüğü, o zaman da beni.
Üzülme ortak. İkisine de iyi bakacağım.
Merak etme kardeş. Emanetleri geri almaya geleceğiz.
Hı. Sana bir şey söyleyeyim mi Kenan? Eyşan hepimizden daha iyi oyuncu.
Ne haber damat?
Ne dedim ben sana?
Aa, çocuk muyum ben Cengiz? Laf dinleyeceğim. Telaş etme. Mekanı merak ettim. Güzelmiş. Çocuğum, oradan bir viski açın kayınbabaya. Damadın zulasından.
Ne istiyorsun Serdar?
Kazanmak Cengiz. Kalsın kızım, kalsın yavrum. Kalsın çocuğum. Kalsın değil mi Cengiz? Sağ ol çocuğum.
Son oyun. Bir daha da buraya gelirsen salarım Ali'yi peşine.
Duydum ki o bugün itibariyle izne ayrılmış. Süresiz. Gene duydum ki senle biz bize kalmışız burada ortak.
Çıkın. Hepiniz çıkın. Yanlış adamla oynuyorsun Serdar. Yanlış kurban seçtin kendine.
Sen beni fırlatıp bir kenara atabileceğini mi zannettin? He? Sen bana burun kıvırabileceğini mi zannettin? Ben bir kere senin dünyana girdim mi, o dünyayı kafana geçirmeden oradan çıkmam.
Ben yakışıklı Serdar'ım. Bir yerde bir oyun varsa oyunun kralını ben oynarım. En büyük parsayı ben toplarım.
Sen eskide kalmışsın Serdar. O günler geçti. Böyle bitiririm artık seni.
Yap yeni hamleni, durma. O güne kadar da her hafta 10.000 cukka sayacaksın bana. Bir zahmet.
Neyine güveniyorsun Serdar?
Sana Cengiz. Senin korkaklığına. Sende bu var. Evet. Ama bu yok. Tırt. Bu yok sende. Bu Ali'de vardı. Ama o yok. Takım halinde çalışmayınca sen sadece konuşuyorsun Cengiz. İşte ben de buna güveniyorum. <laughs> Peki, hadi damat. Haftaya görüşürüz. Ha? Torunumu öp benim için. Ciao.
Bekle hocam. Sensiz 2 dakika dursun ya. Koca adam. Az gevşe. Bu ne surat? Patron az maaş veriyor galiba sana. İçsene.
İş başında içmem.
Helal. İş başında içmezsin tabii. Ama ben şey diye duydum. Polisken senin yok mu şöyle bir derdin? Maşallah sünger gibi çekiyormuşsun. Aa, unutuyordum. Mehmet selam söyledi. Babam ne zaman gelecek diyor oğlan. Ama hanım öyle değil. Onun hafif sıtkı sıyrılmış senden. Niyedir? <laughs> Yanlış anlama arkadaş. Rutin kontrol. Kumar işi. Kimin kim olacağı belli olmaz. Dur dur dur. Al sen şunları. Al şu fişleri. Hadi git sen biraz kol salla. E ne demişler, can çıkar huy çıkmaz.